İyi günler kıymetli dostlar. Bugün farklı bir konuyla birlikte olacağız. Konumuz para. Parayla saadet olur mu? Olur mu parayla saadet, olmaz mı? Buna verilecek cevabınız varsa düşünmeye başlayabilirsiniz. Saadetin parayla veya parasız olup olmamasını bir tarafa bırakarak ben şuna değinmek istiyorum. Kavramlar üzerinde çok yanlış bir anlayışa sahibiz. Zenginlik kavramıyla servet sahibi olmak arasındaki farkı iyi kavrayamıyoruz. Zengin olmak başka bir şeydir, servet sahibi olmak başka bir şeydir. Şimdi her servet sahibi, her paraya sahip olan insan zengin sayılmayabilir. Bu onun tutumuyla alakalı bir şeydir. Her parasız insan da fakir sayılmayabilir. Bunu nasıl bilebiliriz? Bu çok basittir. Eğer bir insan dünyadaki bütün şeyleri paraya endekslemişse, param olduğu zaman her şeyi halledebilirim diye bir bakış açısına sahipse, bu insan fakir bir insandır. Parası elinden gittiği zaman yapacağı hiçbir şey yoktur. Ama diğer taraftan para elbette önemlidir ama zenginliğin sadece bir unsurudur diyen bir insan, dönemsel olarak paradan uzak kalsa bile, parasını kaybetmiş olsa bile o zenginlik bilincine sahip olduğu için bir müddet sonra o parayı da kazanır. Zenginlik farklı bir şeydir, servet sahibi olmak farklı bir şeydir. Şimdi bunun tarihimizde çok belirgin misalleri vardır. Mesela Hazreti Peygamber'in arkadaşlarından Ebu Zer fakir bir insan mıdır? Yoksa zengin bir insan mıdır? Şimdi ben kısaca hayatını anlatayım, buna siz karar verin. Şimdi Gıfari kabilesinin en önemli şahsiyetlerinden birisidir. Müslüman olmuş ve bütün servetini, bütün şöhretini Hazreti Peygamber'in tebliğ ettiği İslam dini hakkında harcamaya kendini adamış ve ne varsa elinde hepsini vermiş bir insan Ebu Zer. Ebu Zer daha sonraki dönemlerde Hazreti Osman zamanında Şam'a gönderilir. İnsanlara bir takım işte tebliğlerde bulunsun, İslam'ın özünü anlatsın diye. Fakat Şam'a vardığı zaman bakar ki insanlar israf içinde, debdebe içinde, lüks içinde, onlara karşı çıkar. Şam'ın meşhur valisi Muaviye bundan rahatsız olur.
Bunu Halife Osman'a şikayet eder, alın bunu buradan der. Fakat Hazreti Osman da Hazreti Peygamber'in arkadaşı olduğu için ona öyle müdahalede bulunamaz. Bulunmak istemez veya. Fakat Muaviye her zenginin de demeyelim her para sahibinin yaptığı bir numaraya başvurur. O da şudur. Acaba Ebu Zer'i parayla alabilir miyim, satın alabilir miyim? Bir akşam evine bir insan gönderir, işte bir küpecik dolusu altın, der ki halife, vali bu parayı size gönderdi. Hay hay der, teşekkür ederim der, alır Ebu Zer. Parayı almıştır. Sahnenin birinci perdesi gayet güzel. Fakat ertesi gün olmuştur. Muaviye der ki şu parayı iste gel bakalım. Şu parayı geri versin. Gider görevli kapıyı çalar. Der ki Ebu Zer'e, yanlışlık olmuş efendim, bu para sizin değilmişti, geri rica ediyoruz. Ebu Zer boş torbayı gösterir. Akşamdan hepsini fakirlere dağıtmış. Şimdi bakar ki Muaviye bu adamın şakası yok. Parayla satın alınabilecek bir adam değildir. Şimdi Ebu Zer'in para konusunda kafası nettir. Yine aynı dönemden büyük İslam fakihlerinden Said İbni Cübeyr ile ilgili bir misal vermek istiyorum. Dönemin zalimlerinden Haccac, Said İbni Cübeyr'i de susturmak için bir sürü manevralar yapar. Onu arar, en sonunda yakalar ve karşısına alır. Önce ona şöyle bir soru sorar. Servetim ve iktidarım hakkında ne düşünürsün? Said İbni Cübeyr'in sözü şudur. Servet ve iktidar salih insanların elinde ne güzel şeydir. İşte biz buradan anlıyoruz ki servet, zenginlik öyle kötü bir şey değildir ki insan iyi olursa. Şimdi eğer kafanız para konusunda net değilse, Said İbni Cübeyr gibi veya Ebu Zer gibi kafanızda net parayla ilgili bir görüşünüz yoksa, para hakikaten sizin için bir baskı aracı olmaya başlar. Yani siz bunu başkaları üzerine bir baskı unsuru olarak kullanmaya başlarsınız. Muhataplarınızı ezmek için kullanırsınız. Bir takım rüşvet yolları için kullanırsınız. Sen kaç paralık adam diye egosantrik davranışlarda bulunursunuz. Filan filan filan. Ben şunu söylemeye çalışıyorum. Para konusunda net misiniz? Çok makul hayat yaşayan insanlar Şimdi belirli bir gelirleri vardır, belirli bir düzenleri vardır, sosyal düzenleri vardır. Normalde bunlar zararsız insanlardır. Fakat bunların bir takım kayba uğradıkları zamanki halleri veya bir takım ellerine olağanüstü servetler geçtiği zamanki hallerinden yola çıktığımız zaman hiç de öyle makul olmadıklarını görüyoruz. Şimdi ben o yüzden hep şunu söylüyorum. Çok para istiyorsunuz, tamam. Ne kadarını kaldırabilirsiniz? Ne kadarını kaldıracak güçtesiniz? Şimdi şöyle bir şey düşünelim. Siz bir ağırlık çalışması yapmak istiyorsunuz ve ilk yapmanız gereken şey nedir? Bir jimnastik salonuna gidip, değil mi? Ufak halterlerle, ufak ağırlıklarla başlarsınız işe. İşte yaşınız 35, işte boyunuz da 1.75 ise derler ki sizin grubunuz işte 130 kiloyu kaldıracaksınız fakat bunun için önce 25'er kiloluk, 30'ar kiloluk ağırlıklarla başlamanız lazım. Birden siz eğer 130 kiloyu kaldırmaya kalkarsanız taşıyamazsınız, adaleleriniz çöker. Para da böyle bir şeydir. Allah'tan çok para istemenizde bir şey yoktur. Kötü taraf yoktur. Fakat kendinize sormanız gereken soru şudur. Ben gerçekten işte bu büyük meblağ parayı taşıyabilecek kapasitede miyim? Ahlaki donanımda mıyım? Zihinsel altyapım buna müsait midir? Eğer bunu sormadan, bir zihinsel antrenman yapmadan, kendi altyapınızı hazırlamadan büyük bir servete konsanız bile ilerisi sizin için çok daha dramatik olacaktır. Bunun en bariz örnekleri işte o piyangodan falan çok para tutanların birkaç yıl sonra, hatta birkaç ay sonra eski hallerine yeniden geri döndükleridir. Çünkü onlar konfor alanlarından dışarı çıkmışlardır. Orada rahat değillerdir. Yeniden eski hallerine dönmek isterler. Bilinçaltının böyle halleri vardır. Veya siz toplumda artık farklı bir insan olursunuz. İstenmeyen bir insan olursunuz ve paranız bir baskı unsuru, bir kötülük unsuru olmaya başlar. O yüzden kıymetli kardeşlerim, parayla ilgili bir takım düşünceler içine giriyorsanız ben ne kadarını kaldırabilirim, ben nasıl bu konuda donanımlı mıyım diyerek kendinize sormanız gerekir. Zaman zaman böyle insanlara şahit oluyoruz ki hakikaten adam çok zengin fakat kaçık.
Para sahibi. Şöyle zihaba kapılabiliyorlar bunlar ve toplumda gençlere kötü örnekler oluyorlar. Ya bu adam çok zengin, bu işleri yapıyor, İşte ben de yapsam ne olur diye arkasından gelenler de onu taklit ediyor. Aslında mesele hiç de öyle değildir. Mesela para sahibi olmuş olmak her şeye sahip olmuş olmak anlamına gelmez. Şimdi nörobilimcilerin bir şeysi vardır, tespiti vardır. Derler ki birlikte ateşlenen nöronlar birlikte bağlanırlar. Bu adam işte varlıklı bir yerde doğmuş olabilir, çevresinde çok zengin insanlar vardır ve kendisini küçük yaşta buna adamıştır. Beyin nöronları sadece para üzerine yoğunlaşmıştır ve bu hakikaten zengin olmuştur veya işte para sahibi olmuştur. Ben zengin olmayı biraz daha ayırıyorum ama kavramlar iç içe olduğu için ikisini de zaman zaman kullanıyoruz. Bu servet sahibi olmuştur. Fakat servet sahibi olmak her şey sahibi olmak değildir. Şimdi bu adamlardan bazıları ben madem zengin oldum, o halde makam da bana layıktır. Makam da bana ait olmalıdır. Aa, bak adam bilgiden bahsediyor ve ben bilmeliyim. Her şeyi ben bilirim. Çünkü ben param var, servet sahibiyim gibi bir takım psikozlara girebiliyor. Bu örnekler toplumumuzda birkaç kez, birkaç kat çoğaldığı için son zamanlarda ve yeni nesillerde maalesef bunları taklit etme yolunda Ebu Zer'in adını bile duyan yok. Said İbni Cübeyr'in adını bile bilen yok. Ama popüler bu tipler önümüzde duruyor bizim. Şimdi bu sadece zenginlikle alakalı, parayla alakalı bir durum değildir. Makamlarla alakalı da aynı tehlikeyi yaşıyoruz. Bilgiyle alakalı da aynı tehlikeyi yaşıyoruz. Çok önemli makamları işgal etmiş bir takım kaçık adamlara şahit oluyoruz. Çok önemli servetlere sahip bir takım kaçık insanlara şahit oluyoruz. Hatta bazı işte bilgilere sahip çok kaçık insanlara şahit oluyoruz. Ya bunların isimlerini vermeyeceğim. Öyle tarihte çok fazla ünlenmiş, adları çıkmış bilim adamları falan dediğimiz adamların özel şeylerini okuduğunuz zaman hayatlarını, mesela Edison'u yere göğe sığdıramayız ama işte o telefonu bulan adama attığı kazıkları okuduğunuz zaman hiç yakıştıramıyorsunuz. Yani çok kaçık insanlar da var bunların içinde ama adam bilgi sahibi. Velhasıl kıymetli dostlar, para tek başına ya iyidir ya kötüdür. Konu insanla alakalıdır. Bu meseleyi çok iyi kavramamız gerekiyor. Konuyu şöyle bir hikayeyle bitirmek istiyorum.
Bir adam çok zengin olmuş, para kazanmış ama parası gayrimeşru yerlerden. İşte faizcilik yapmış, tefecilik yapmış Eminönü'nde, Tahtakale'de işportacılık yapmış. Epey bir para kazanmış. Ve sonra bu parayı başka türlü yatırımlara çevirelim demişler yanındakiler. İşte yatırım yapmış, fabrikalar kurmuş, işletmeler kurmuş falan. Sonra demişler ki ya patron, yani sen artık şey oldun, böyle sana ağzı burnu düzgün bir genel müdür bulalım. Böyle o idare etsin bu işleri. Senin yanında böyle bir insanın olması da iyidir, fena değildir. Zevahiri de kurtarırsın böylelikle. Vallahi bulun demiş. Artık benim işleri bir adama devredelim. Şöyle bu işlerden anlayalım, anlayan olsun. Hakikaten devlette uzun yıllar görev yapmış, tertemiz bir insanı bulmuşlar. Demişler ki ya bizim işte şu patronun genel müdürü olacaksın. Bunu kabul eder misin? Adam kabul ederim demiş ama 6-7 sayfalık şartname yazmış. Adam çok düzgün bir adammış, dürüst bir adammış. Onların paraları nereden kazandığını belki de araştırdı. Kendisine bir takım numara yapabileceklerini tahmin etti. Uzunca bir şey yazmış. 5-6 sayfalık bir şartname yazmış. Okumuşlar bizim kaçık patronun adamları. Demişler bu olmaz. Bunlar kabul edilebilecek şeyler değildir. Tamam demiş. Sonra ayrılmışlar. Sormuş kaçık patron adamlarına. Ne oldu demiş ya bizim genel müdür hani bir adam buldunuzdu. Vallahi demişler şartlar çok ağır. Ya getirin şu şartnameyi. Ya ağır efendim okumadan açın şurayı nereye imzalayacağım? Ya oku bırakın nereye söyle imza yerini, basmış imzayı. Sonra efendim okumadınız. Ya kardeşim sizin kafanız hiç basmıyor demiş. Siz bu adamı çok dürüst demediniz mi? Çok düzgün demediniz mi? Çok namuslu demediniz mi? Evet. Bu yarın benim işime gelmediği zaman yapacağım şey çok basittir. Ayak ayak üzerine atarım. Benim takımı toplarım. Ya müdür bize birer çay getir derim. Adam da gururuna yediremez, şeker gider. Netekim öyle olmuştur. Netekim deyince aklıma <laughs> Kenan Evren geldi kıymetli dostlar. 12 Eylül'de 12 Eylül darbesinin 40. yılını andık. O zulümleri andık. Bu konuda bize Kanal Avrupa Televizyonu ev sahipliği yaptı. Çok uzunca bir yayında orada o gün gençlik liderleriyle birlikte.
5 saate aşkın bir programdaydık. Eğer onu da izlemek isterseniz YouTube Kanal Avrupa diye isim vererek yazarsınız. Oradaki konuşmalarımızı da takip edebilirsiniz. Söz burada açılmışken Ali Paşa Akbaş'a burada teşekkürlerimi arz ederim. Bizi misafir etti. Sizlere de saygılar sunuyorum. Gelecek videoda kaçık zengin Einstein arasında geçen muhabbetle başlayacağız ve sonra iletişim üzerine devam edeceğiz kıymetli dostlarım. Hepinize saygılar sunuyorum.